Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıp Öğrencileri Birliği ev sahipliğinde 8. proje kampı Bağlıca Kampüsü'nde başladı. Açılış Avni Akyol Konferans Salonu'nda yapıldı.
Bu derece kıymetli bir etkinliğe ev sahibi olarak bir tıp öğrencisinden fazlası olup savunucu birer hekim adayı olmamıza katkı sağlayacak birbirinden değerli oturumlara kapı açmak bizler için çok büyük bir gurur.
Dekan Profesör Doktor Derya Akaydın Aldemir öğrencilere başarı diledi.
Siz hekimlerin de içinde yaşadığınız toplumdan kopuk olmamanız gerekiyor. Bunu sürdürmek çok çok önemli iyi hekim yetiştirirken. Bugün ve yarınki konulara baktığımızda da bugünkü oturumda başlayacak olan çok önemli adli tıp hocamızın, konuğumuzun yaklaşımıyla tartışılacak olan çocuk istismarı, yine cinsiyet kimliğiyle ilgili çalışmalar, multidisipliner olması açısından Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesinden bir öğretim üyemizin söz alması ve en önemlisi yine sizler için bir pratisyen hekim düzeyinde aile hekimliği gözüyle, yani basit günlük yaşamda hastalarla yaşanan iletişim sorunlarının tartışılması çok çok önemli konular bu kampın çıktıları açısından. Çıktıları merakla bekliyoruz.
Rektör Profesör Doktor Hakan Özkardeş de hekimlik mesleğinin önemini vurgularken Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın hastalar olduğu için biz varız bakış açısını hedef gösterdi.
Günaydın herkese. Burada fikirlerin rahatça söylenebildiği, çalışmaların yapılabildiği bir ortamımız var. Bunu da mutlaka adını geçirmeden geçmememiz lazım. Aslında kurucu hocamıza borçluyuz, Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal'a. Onun için bunları yapabiliyorsak bu kurumlar olduğu için yapabiliyoruz. Hocanın ikinci bir lafı da biliyorsunuz, hastalar olduğu için hekimler değil, hekimler hastalar olduğu için vardır şeklinde bir sözü vardır. Hakikaten biz hizmet için buradayız. Sağlık ve eğitim ülkede çok önemli. Hekimler bir toplumun önünde giden insanlardır. Burada yapılacak toplantılar, buradaki iletişim, buradaki etkileşim hakikaten çok çok değerli. Üniversitenin kapıları bu tür aktiviteler için her zaman açıktır.
Öğrenciler hafta sonu boyunca oturumlara ve çalışma atölyelerine katılacak. Yarın projelerini teslim edecekler.